Günaydın canlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben çok iyiyim. Çok şükürler olsun Rabbime. Sizler de iyisinizdir inşallah. İyi değilseniz de iyi olmanız dileğiyle. Arkadaşlar bugün misafirim geldi. Canıma can geldi. Canım kankim geldi. Hakim hoşum. Onunla birlikte oturacağız. Biraz sohbet edeceğiz falan filan. Ben de bir şeyler falan hazırladım. Ejder de var. Aslında ben de küçük kardeşim getirsem iyi olurdu biliyor musun?
Evet, süper olurdu.
Kerim'le. Çok güzel anlaşırlar.
Oyun oynarlardı vallahi.
Aynen. Aslında şu anda gidip getirsem uyuyorlar mı acaba? Uyumuyordur Kerim de.
Ama uyumuyorsa ona da bir değişiklik olur.
Aynen. Bir söyleyeyim bakayım.
Sen bilirsin.
Dur bakayım. Ondan sonra bir şeyler hazırladım arkadaşlar. Fırına da fıstık attım. Onun kokusu da şimdi gelmeye başladı. Şöyle göstereyim size neler olduğunu. Bunu biliyorsunuzdur. Kıbrıs tatlısı mı? Yok, Kıbrıs değil.
Kadife.
Ha, kadife tatlısı arkadaşlar. Cips koyduk şöyle şeylere, kaselere. Biraz meyve, biraz bisküvidir, çekirdek, çikolata, kabak tatlısı. Tatlıların hepsini karıştırdık. Bunu Emir almış. Benim canım istiyordu kaç gündür. Bugün bulmuş, almış gelmiş. Şöyle Hakişgil de Pepsi falan almış. Niye gerek varsa almışlar. Şunu da Hakim Hoşgil almış.
Olsun. Olsun, bir şey olmaz.
Almasanız iyiydi. O yüzden çaylarımız da hazır.
Çay bardaklarımız.
Fıstığımız da fırında. Şu an çıkmak üzere. Çatallarımızı kaç kişiyiz biz? 5. Evet. Evet, üzgünüm.
<laughs>
Çatallarımızı da şuraya koyalım. Çayı önce içeriz, sonra bunları yeriz değil mi?
Aynen aynen, sıkıntı yok.
Sonra falan oyun oynarız. Sonra vakit geçiririz bir şey.
Tabii canım. Önemli olan muhabbet, sohbet.
Aynen, dur seni de bir göstereyim hadi.
Ben utanıyorum, hayır. Yüz görümlülüğümü almadan çıkmam kamera karşısına.
Ya.
Hayır.
Ya.
<laughs>
İyi tamam.
Ha, sen çekirdeğini bir çitle.
Kankişim dur, çay katalım o zaman bir taraftan.
Hı. Kat bakalım nasıl katıyorsun, hadi görelim.
Ha, bir de döküyormuşum kız.
Şey günü aklıma geldi. Mangal yapmıştık ya burada.
Evet.
Ocağın halini falan göstermiştim.
Aynen. Kız ocak sürekli batıyor. Bak şu an akmıyor, görüyor musun? Tam çökmediği için biliyor musun?
Beklerdik, sıkıntı yok.
Sıkıntı yoksa sıkıntı var demektir.
Allah Allah.
Hmm. Evet. Vallahi çökmemiş ya. Bekleyelim biraz da öyle mi dökelim? Bu sefer de soğuyacak.
Şuradaki de ben. Ay bu beni şişman gösteriyor.
Çaydanlık canım. Aynı kendi gibi gösteriyor.
Ne?
Çaydanlık tabii kendi çirkin ya. Karşısındakini de çirkin gösteriyor.
Kötü bir şey demek istedi galiba ya arkadaşlar, anlamadım. <laughs>
Hayır. Yani onun gösterdiğine aldanma diyorum.
Ha. Ha.
Tabii.
Tamam. İyi peki, tamam.
<laughs> Çaylarımızı katalım. İçeride tekrar görüşelim arkadaşlar sofrayı kurduğumuz zaman.
Bay bay.
Gerçek yüzün ne acaba senin?
Gerçek yüzüm.
Kameraları oynuyorsun, oynuyorsun. Bana gelince laflar, sokmalar, dalga geçmeler, niye geldin demeler.
Hı. Ne lafı? Ne dalga geçtim ben seninle? Niye geldin?
Evet.
Ben dedim.
Hı.
Allah aşkına.
Hı.
Bunu dışarıdan geçen tanımadığın bir adama sorsan bile inanmaz.
İnanır. Senin gerçek yüzün bu.
İnanmaz. Ne?
Bu.
<laughs> Hangi iş ya?
Enişteye özendim. Ne yapayım? Seni gizli gizli çekeyim dedim. Evet, gelinimiz çaylarımızı.
Çaylarımız hazır. Hadi içeri gidelim.
Allah'ım ne nazlı, ne cilve nazlı bir kız bu. Cilve naz. Ay, aklıma kim geldi?
Evet, çaylarımız hazır. Başlayalım. Sen ne gülüyorsun şu an? Şeker atmıyor musun abi?
Neyse yaptırıyorlar bana.
Aa, siz zengin olursunuz vallahi, şeker kullanmıyor.
Öyle mi?
Al kocişim. Kocişim. Şimdi ben atardım senin şekerini. Sen niye yoruluyorsun?
Ataydın.
Sen niye yoruluyorsun? İki gözümün çiçeği.
Teşekkür ederim Dilo.
<laughs> Cilvelendi şu anda bana. Sen kaç şeker atıyorsun?
Vallahi onunla bir tane atsan yeter bana.
Şöyle. Bir, iki. Al.
Al bakalım aslında.
Hakiş biz de buraya oturak gel.
Aynen, aynen. Kapıyı kapatalım o zaman.
Gel. Hadi gel. <laughs> Daha da mı çekiyor? Evet arkadaşlar, bir akşamdan sonra diğer bir akşama geçtik. Şimdi <laughs> Emir'in yanındayım, tüpçüdeyim. Aşım, seni çekiyorum şu an. <laughs> Tüp indiriyor arabadan da. Eve alışveriş yapacağım bugün, biraz sebze meyve bir şeyler alacağım. Evde hiçbir şey kalmadı. Fare düşse kafasını yaracak yani, o derece. Evde de doğru düzgün bir şey yemiyoruz biliyorsunuz. Ya sürekli babamgildeyiz ya da Ebru ablagil hazırlıyor yemeği. Ondan dolayı ben bir şey pişirmiyorum kolay kolay. Şimdi domates, salatalık vesaire bir şeyler almayı düşünüyorum. Manava gideceğim. Emir'in dükkanın karşısında hemen manav var. <coughs> Manavdan birkaç bir şeyler alacağım. Birlikte gezelim. Evet canlarım, ben eve geldim. Alışverişimiz de yapıldı. Şu anahtarla ilaçlar cebimizde arkadaşlar. Şunları şöyle kenara koyayım. Ceketimi de çıkarayım. Rahat rahat sizle sohbet edelim arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir alışveriş oldu. Güzel bir şeyler aldık. Yani eve bayağıdan beri manav alışverişi hiçbir şekilde yapmıyorduk. Yani hemen hemen bir 20 gün olmuştur. Evde pek bir şey kalmadı. O yüzden alışveriş yaptım. Arkamda görüyorsunuz bir sürü poşet. Emir'e de birkaç parça bir şeyler aldım.
Size onları da göstereceğim. Çok ama çok ama çok beğenerek aldım arkadaşlar. Öncelikle ne aldığımı göstereyim. Manavı gördünüz. Küçük bir manav. Emir'in iş yerinin karşısında arkadaşlar. Abi daha yeni açtı ve çok fazla bir çeşidi yok. Ben buradan bizim aşağıdaki manavdan alacaktım. Büyük bir manavımız var. Dedi aşkım dedi gel buradan al. Bu abiyi kalkındıralım. Hani gelişsin. Hani bu abi kazansın dedi. O yüzden oraya gittik. Hani destek olmak amaçlı oradan alışveriş yaptık arkadaşlar. Neler aldık göstereyim size. Bir bağ roka. Şöyle. Bir bağ soğan. Şöyle taze soğan. Yemeklerin yanında yeriz diye. Biraz patates. 3 tane patlıcan. Bunlarla karnıyarık mı yaparım yoksa ne diyorlardı? Bilmiyorum, şu an konuyu uzatmayayım. Bunda bir yemek yapacağım. Onu da çekerim büyük bir ihtimalle. Biraz domates aldım. 5 tane. Biz domatesi sık sık alıyoruz. Pembe domates olsa böyle 2 kilo kadar almayı düşünüyordum. Biz çünkü pembe domatesi tüketmeyi çok seviyoruz. Yayla domatesi diyorlar bizim burada. O yoktu. Normal kırmızı domates az aldım. Çok az salatalık. Vazgeçemediğim mandalinam. Bir tane ıspanak aldım. Şöyle yeşil yeşil. Bunu poşetten çıkartmayacağım çünkü ıslak, şimdi dökülür. Bununla ya börek yaparız ya da ıspanak yemeği, bilmiyorum. Artık hangisi müsait bir günüme denk gelirse onu yaparız. Hangisi kolayımıza giderse. Biraz muz, yani birazdan kastım 1,5 kilo kadar falan muz aldım. Çünkü muzu tüketmeyi seviyoruz. Bu aralar bir de brokoliye sardık biz. Brokoliyi çok seviyoruz. Brokoliyi böyle patatesle falan haşlıyorum, havuçla. Üstüne zeytinyağı, tam öldürmüyorum ama brokoliyi tam biraz çiğ bırakıyorum. Üstüne biraz zeytinyağı, limon, hafif de tuz atıyorum. Efsane oluyor. Bilmeyenler varsa mutlaka denesin. Şurada turp aldım. Bir de mor lahana aldım arkadaşlar. Poşetten görünüyor mu bilmiyorum. Bunları aldık. Yani manav alışverişimiz böyle. Bu arada bu videodan alışverişimi gösterdikten sonra buzdolabımı size ilk halini göstereceğim. Buzdolabı temizliği yapacağız arkadaşlar. Çünkü neden bilmiyorum. Benim sürekli buzdolabımı toparlamam gerekiyor. Çünkü sürekli dağılıyor. Şimdi Emir'e aldıklarımı göstereyim. O temizliğe geçmeden önce. Gördüğünüz üzere kutudan fark etmişsinizdir zaten. Ayakkabı aldım arkadaşlar. Emir'in ayakkabısı yok. Daha doğrusu var, şimdi işi kullanıyor ama sosyal hayatta kullanabileceği bir spor ayakkabısı yoktu. O yüzden 2 tane iyisinden ayakkabı aldım arkadaşlar. Ve ben çok beğendim. Şöyle çıkarayım size. Neymiş markası?
North Face yazıyor. Orijinal bir ayakkabı olduğunu söylediler. Şöyle orijinal olsa da olmasa da ayakkabı zaten sürekli çok çabuk zamanda eskiyor. Şey yanmıyormuş. Bir de su geçirmiyormuş. O yüzden ona dayanaraktan aldım arkadaşlar. Zaten ateşe basacak hali yok ya adamın. Birisi bu. Bir diğeri de bu. Şimdi işte falan kullanabilmesi için aldım bunu. Şöyle göstereyim size. Cat yazıyor. Markası Cat. Şöyle Cat yazıyor yani. Ben bunu da çok beğendim. Böyle çok şık. Bunun bayanı olsa ben de almayı düşünüyordum. Birlikte takım olarak giyelim diye. Çünkü kombinli giyinmeyi çok seviyoruz. Biri de bu arkadaşlar. Güle güle kullansın inşallah kocişim. Şimdi ben bir an önce buraları toparlayayım. Mutfak buzdolabımızın içerisini düzelteceğiz. O yüzden fazla konuşmak istemiyorum. Sizi de sıkmak istemiyorum. Eğer beni buraya kadar izlediysen, kanalıma abone değilsen abone olmayı ve ben buradayım, seninleyim diye yorum yazmayı arkadaşlar unutmayın. Beni buraya kadar izlediysen yorumlarda belirtirsen çok sevinirim arkadaşlar. İzlemede kalın, temizliğe geçiyoruz. Evet, şimdi buzdolabımızın içine geçiyoruz arkadaşlar. Ayrıntılı bir şekilde temizlemeyeceğiz. Aldığımız ürünleri hep birlikte dizmek istedim dolaba. Çünkü geçen gün ayrıntılı bir şekilde ben sürekli her haftada bir buzdolabının içini öyle elden geçiriyorum. Bir de dolabın içi boşken falan ne zaman elime bez geçse böyle temizliyorum. Hiçbir şekilde pis bırakmıyorum. Sevmiyorum çünkü. Biliyorsunuz benim buzdolabımın içinde şeylerim var, sepetlerim var. Önceki buzdolabı temizliği videolarımda görmüşsünüz. Görmediyseniz de eğer daha gerilerde var, bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi onları çıkartacağım. Hepsini tek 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 sepetleyeceğim ama ilk önce hiçbir şey çıkartmadan ben size buzdolabımın şimdiki halini göstereceğim arkadaşlar. Alt kısmıyla ilgileneceğiz zaten. Üst kısmı boş, hiçbir şey yok. O yüzden alt kısmını çekelim bakalım neler varmış. Şimdi bu görüntü için dağınık olursa kusura bakmayın. Şöyle dışı, böyle dış kısmında güzelce bir nemli bezle sileceğiz. Zaten ilaçlı sildim. Dolabı da fazla açmadığımız için. Dolabımızı gördüğünüz üzere fare düşse kafasını yarar. Dediğim gibi. Dolabımızda pek bir şey yok arkadaşlar. Şu kavanoz atılacak. Daha doğrusu yıkayacağım, kaldıracağım. Anneme lazım oluyor onlar. İşte Kader ablam verdiği köy yumurtası vesaire, böyle çikolatalarımız falan var. Şu kabı da dolabım yukarıdan su akıttığını söylemiştim şöyle. Görüyorsunuz hala şu damlacıkları. Bunun içine akıyor. Yani dolabın içini mahvetmesin diye. Bunlar da saklama kaplarım var. Çıkartmadım arkadaşlar. O yüzden dün akşam yediklerimiz normalde böyle koymam ama yorgun olduğum için böyle koyuverdim şimdilik. Kadife tatlımız yedekli bir şekilde dolapta duruyor. Şimdi bunların hepsini çıkartacağız.
Bunlar da atılacak limon var annemin verdiği vesaire. Şurada mandalinalar var arkadaşlar. Dışı biraz kurumuş. Bunları da hep birlikte sıkacağız şimdi. Suyunu çıkartacağız. Dolaba koyacağım şu şekilde. Böyle olunca içiliyor ama böyle olunca yenilmiyor. O yüzden işimiz bayağı uzun sürecek. Şu saklama kaplarımız, bunları bir yıkamıştım. Bir daha elden geçirdim çünkü yukarı kaldırmıştım kullanmayınca. Bunları kurulayacağım. Sonra koymam gerekenleri koyacağım. Şuraya aşağıya patateslerimi koyacağım. Burada da bir leğenim var zaten. Patateslerimi buraya koyarım. Şimdi hızlı bir şekilde hep beraber başlayalım. İlk önce tüm dolabı böyle bir çıkarayım ben. Sonra nemli bir bezle güzelce sileyim. Sonra da kurulayım. Ondan sonra yerleştirmeye başlayalım. Evet canlarım, mutfaktaki işim bitti. Bayağı bir Her yeri, bulaşığımı da yıkadım. Dolabın içerisinden çıkarttım. Tabaklarımı falan da yıkadım. Kafamdan çıkarttım. Dolabın içerisi zaten demiştim çok pis değildi. Zaten siz de gördünüz. Şöyle nemli bir bezle silip sonra mutfak havlumla içinde güzelce kuruladım. Sonra yerleştirdim. Aldığım malzemelerimi, güzel bir alışveriş yaptım. Aslında BİM'den de almamız gerekenler var. Kahvaltılıktır vesaire. Yumurta gibi şeyler ama biliyorsunuz evde kahvaltı yapmıyoruz. Ondan dolayı almamıza gerek yok şu an. Şimdi olanları yerleştirdim. Hepsini hallettim. Size şimdi bir göstereyim son halini. Ondan sonra şurada gördüğünüz sepetteki mandalinalarımızı sıkacağız. Bunun içinde elma da var. Elmayı da sıkmayı deneyeceğim. Daha doğrusu sıkarken böyle parça parça oluyor ya da rendeyle rendeleyeceğim arkadaşlar. Bu mandalina suyun içine karıştıracağım. Güzel olacağına inanıyorum. Yani bir tanesini deneyeceğim. Bakalım güzel olur inşallah. Sonuçta meyve vitamini, yani C vitamini her zaman lazım yani. Sonuçta hastayız, kış ayındayız. Çok çabuk böyle hasta olacağımız aylardayız yani. Öyle söyleyeyim size. Bir an önce ben size göstereyim dolabın içine. Ondan sonra bunları sıkmaya geçelim. Tezgahımın üstü tertemiz. Poşetlerden, demek ki poşetlerden eseri yok şimdi. Kavanozumu falan yıkadım arkadaşlar böyle. Lazım oluyor mutlaka. Aa, ben dolabımın dışını silmedim. Neyse onu da silerim şimdi. İçi de böyle oldu arkadaşlar. Aldığım malzemelerimi, yeşillikleri aşağıya koydum. Şuraya sebze ve meyvelerimi koydum. Burada da aynı sebze ve meyvelerim var. Şuralar böyle. Dediğim gibi daha ihtiyaçlarımız var ama yani kullanmadığımız için yiyeceğimiz kadar şey alıyoruz. O kadar tüketiyoruz. İsraf olmasın diye arkadaşlar. Güzel oldu. Bir an önce sıkacağımızı falan ben bir çıkarayım. Bu benim elimden geçecek. Biz ekipçek hazırız. Çekim başlasın. Bütün malzemelerimiz tamamdır. Önce güzelce bol suyla yıkadım arkadaşlar. Şöyle tekrardan sudan geçireyim. Yıkadığımız meyvelerimizi şimdi sıkmak için buraya getiriyoruz. Hadi macera başlasın.
Mandalinalarımız tamam. Şimdi bir tane kırmızı elma mı soysam beyaz elma mı? Kırmızı elma soyalım arkadaşlar. Bir tane elmamı soyacağım. Bunu da rendenin en küçük yeriyle rendeleyeceğim. İçinde böyle hani kapinin pulli var ya, kapi pulli. Aynı o gibi hani içinde meyve parçacıkları falan oluyor ya. İlk defa deneyeceğim arkadaşlar. Umarım güzel olur. Aslında katı meyve sıkacağımız falan olsaydı güzel olurdu. Olsun. Bir de elmamızı rendeleyip deneyelim. Bu arada meyve suyumuz bu kadar oldu. Yani 1 litre. Bunun üzerine de şimdi elmayı da koyduk mu şahane olacak. Şunu bir rendeleyelim. Bardağımızı kendime katacağım. Umarım güzel olmuştur. Gerisini dolaba kaldıracağım. Kendimi şımartmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden bir de kadife getirdim kendime. Bunu tabağa katalım. Evet, tabağımıza koyduk. Bunu hemen masamıza alalım. Meyve suyumuzu da getirelim. Bakalım nasıl olmuş bir denetleyelim. Bu kadar işin üstüne bir ziyafet çok güzel olur bence arkadaşlar. Meyve suyumu yaptım. İlk defa yaptım. Yani güzel olacak mı olmayacak mı hiçbir fikrim yok. Hatta şu çatalımla biraz karıştırayım. Alt üst olsun yani. Bir tadına bakayım ilk önce kendim.
Efsane olmuş. Ne eksik biliyor musunuz? Bunun içine portakal da sıkacaktık. Tam olacaktı. Turunçgillerden çok güzel bir meyve suyu yapmış olacaktık. Ama sadece mandalin, hatta bir yarım da limon attım içine, hani iyi olur diye. Çok güzel oldu arkadaşlar. Yapmadıysanız, eğer şimdiye kadar denemediyseniz denemenizi çok ama çok şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten güzel oldu. Bütün işlerimi bitirdim. Bugün bitmeyeceğine hiç ümidim olmayan bir gün bitti arkadaşlar. Gerçekten hiç biteceğinden ümidim yoktu. Bayağı yoruldum. İş yerinde de biraz çalıştım. Rafları falan sildim. Hani otururken canım falan sıkılıyordu. O yüzden kendimce kendi kendime iş çıkarttım diyeyim, öyle söyleyeyim. Eve gelince de kendime bir iş çıkartıyorum. Bir türlü duramıyorum. Mesela şu an saat 10.30'a geliyor. Emir yok. Onun bugün kamyonu var arkadaşlar. Tüp indiriyorlar yani. Tüp kamyonu geldi. O yüzden geç gelecek. 11.30-12 gibi. Şu an evde bütün işlerimi bitirdim. Acaba ne yapsam diye düşünüyorum. Büyük bir ihtimalle artık işim bitti. Videomu editlerim. Ondan sonra Emir'i ararım bir nerede kaldım falan diye. Zaten ben videoyu editlemeden büyük bir ihtimalle gelir ama olsun, eğer gelmemiş olursa arayacağım. Evet arkadaşlar, benim videom bugünlük buraya kadardı. Umarım eğlenceli, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Ben elimden gelenin daha iyisini yapmaya çalışıyorum. Şu anda ışıklı tripodumla çekiyorum. O yüzden daha güzel çıkıyor. Yani gündüz gibi çıkıyor. Gündüzleri evde olmadığım için kaliteli bir görüntü yakalayamıyorum. Ondan dolayı ne anlatacaktım? Sürekli ığlamaya başladım gene. Sesim gitti arkadaşlar. Dünkü şeyden sonra, o zehirlenmeden sonra sesim gitti biliyor musunuz? Yani tam gribi atlatmıştım. Sesim gitti bu sefer de. Umarım olmaz bir daha öyle bir şey, asla yapmayacağım zaten. Eğer benim videomu beğendiysen arkadaşlar, videomu beğenmeyi, bir de yorumların hepsini tek tek beğenirseniz arkadaşlar benim için çok önemli. Yorumlarım da mesela başkasından gelen yorumları da beğenirseniz o da benim için büyük bir destek oluyor. Büyük bir faydası oluyor. Videolarımı bir de atlamadan izlerseniz, yani işiniz varsa bile bir kenara böyle koyabilirsiniz telefonunuzu. Eğer internetiniz varsa, hakkınızı da yemek istemem. Böyle bir kenara koyun, ben orada döneyim. Kendi kendime konuşayım yani evde olduğu gibi. İşiniz varsa bile onun bana çok büyük bir faydası olur arkadaşlar. Sizlerin sayesinde buraya kadar geldim. Bundan sonrasında devamı gelir inşallah. Allah'ın izniyle arkadaşlar. O yüzden kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de bol bol da yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinizi çok ama çok seviyorum.